Abiye, ne oldu bu fotoğraf çekildiği gün? Bu hikayeyi ben de bilmiyorum.
Ne oldu biliyor musunuz? Erman fotoğraf makinesinin içinden çıkacak kuştan korktu.
Aferin Sudemciğim, yerine geçebilirsin.
Sağ olun öğretmenim.
Sıradaki gelsin hemen.
Herkesten nefret ediyorum. Musikide de beni, beni sevmediler zaten. Ben annemi istiyorum öğretmenim. İki dağ arasına bir sarı yılan yaraladı beni on yedi yerimden. Çağırın gelsin, annem gelsin, tutsun elimden götürsün eve.
Erman Kuzu, şimdi neden ağlıyorsun? Hayır, aşı falan da olmuyorsunuz ki, fotoğraf çekeceksiniz sadece.
Olsun, herkesten nefret ediyorum ben ya.
Öğretmenim Erman Kuzu aşıdan korktuğu gibi fotoğraf makinesinden de korkuyormuş.
Ben fotoğraf makinesinden korkmuyorum. Üstündeki ışıktan korkuyorum. Işık çıkınca ben korkuyorum. Işık çıktığı zaman sen niye korkmuyorsun? Okucuk gidiyorsun, beni şikayet ediyorsun sürekli. Ne oluyor be? Öğretmenim abi bana vurdu. Oh, oh.
Tamam hadi ilerleyin hadi. Aferin abiyeciğim. Hadi gel Ermancığım, sıra sende.
Hayır, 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 hayır. İstemiyorum ben. Ben annemi istiyorum. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Dumanım hanım, kırmızı mum. Annemi yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, anneme gittim. Annem pilav yapmış, bize bari kaçırmış, fare gitmiş, almış, pilavını yemiş, fare gitmiş, anneme gittik. Anne, anne, anne. Ben meme istiyorum ya, meme, meme.
Fotoğrafçı bey, siz Erman Kuzu'nun fotoğrafını çekerken flaş patlatmasanız olur mu?
Ama o zaman resim çok karanlık çıkar.
Olsun olsun. Erman Kuzu'nunki de karanlık çıksın, bir şey olmaz.
Peki siz bilirsiniz.
Ermancığım bak, fotoğrafçı abi flaş patlatmayacağım diyor. Gel hadi.
Fotoğrafçı abi yemin etsin öyle geleyim.
Efendim Ermancığım?
Allah belamı versin floşumu patlatmayacağım desin öyle geleyim.
Ermancığım böyle bir şey için yemin edilir mi hiç?
Niye edilmez mi öğretmenim ya? Ama ben herkesin beni sinirlendiriyor ya. Ben bu da bu yaşta sinir hastası oldum çıktım ya. Beni niye ağlatıyorsunuz böyle ya? Duymuyor musun beni oğlum? Senden de nefret ediyorum. Senden de, anladın mı?
Öğretmenim musiki dedi kimse Erman'ı sevmiyor.
Abi beni, abi beni, abi beni kızdırmasın. Abi çok, abi beni kızdırıyor. Abi beni kızdırmasın. Ben abiyi çok seviyorum. Meme istiyorum ben ya.
Ya baba ya, fotoğraf makinesinin flaşından korkulur mu ya?
Ne konuşuyorsun kız sen? Ağzını yedirme, güzel konuş. O kız. Bir tek kameranın flaşı değil. Bende böyle bir rahatsızlık var. Ne olur, olamaz mı yani? Bir kamera gördüğümü dayanamıyorum arkadaş. Yemin ediyorum bak ya. Çocukluğumdan beri kamerayı görünce arkadaş bana inme iniyor. Kendimi kaybediyorum. Kurdeşen döküyorum ya. Görmüyor musunuz?
Ay evet görüyoruz Erman, görüyoruz. Çocuklar gerçekten babayınız doğru söylüyor. Hatırlasanız hani reklam çekimi vardı ya. Orada babayınız nasıl kameranın karşısında ne hale gelmişti.
Ermancığım sıra sende. Hadi gel geç bakalım kırmızı örtünün önüne. Hadi. Hadi Ermancığım. Hadi canım gel. Gel kırmızı örtünün önüne. Gel bakalım gel sıra sende. Hı? Evet.
Hocam çocuk ellerini indirmeyecek mi?
Ermancığım indir ellerini.
Hayır öğretmenim. Böyle çeksin, çekeceksin fotoğraflarımı.
Ermancığım yüzün görünmedikten sonra fotoğraf çektirmenin ne anlamı var? Hadi indir ellerini. Hadi, hadi Ermancığım indir. Şimdi poz ver makineye doğru güzelce. İndir.
İstemiyorum öğretmenim.
Ha, kaldır kafanı. Kaldır, kaldır kafanı Ermancığım. Hadi, hadi olacak. Hadi yapacağız. Bakıyor musun makineye doğru?
Neredeki makine?
E bakmazsan göremezsin ki karşıda. Aç gözlerini Erman.
Tamam tamam bir dakika öğretmenim, öyle çekin üstünden floş patlarsa olmaz yani. Anne.
Çocuğum kıpırdamadan dur yalnız.
Ermancığım.
Ya duramıyorum öğretmenim ya. Ermancığım Ermancığım duramıyorum.
Hadi canım. Hadi kıpırdamadan dur. İndir ellerini. Hadi. Kıpırdamadan, konuşmadan Ermancığım. Hadi sakin ol.
Olmuyor öğretmenim. Fotoğraf makinesi görünce çok heyecanlanıyorum ben. Ben yapamıyorum yani.
Öğretmenim.
Efendim Abiyeciğim.
Ben temincik e, resim çekinirken ne kadar da korkmadan durdum değil mi?
E, evet evet, aferin sana Abiyeciğim.
Kızım bak ikide bir bana laf sokuşturup durma. Zaten boğazıma kadar daralmış durumdayım. Bak ağzını burnunu dökerim senin. Çok fena yaparım seni.
Erman sakin ol oğlum.
Öğretmenim arkadaşımız genel şiddet içerikli tüm gençler sarf ediyor.
Sakin git lan ayakkabımı getir. Koş. Koş lan.
Hayır Tayfun gitmeyeceksin.
Ne oluyor ya?
Sen görürsün sinek gibi ezeceğim seni.
Hayır getirmeyeceksin Tayfun. Kendisi gidip alacak.
Hadi git al şu ayakkabını.
Alamam ayakkabımı bir getirsin ne olur.
Neyse. Abiye tamam artık sen de üstüne gitme Erman'ın. Fotoğrafçı bey çekin artık şu fotoğrafı.
Ermancığım, Bak şimdi objektifin tam ortasına yakışıklı bir gülümseme çakıyorsun. O esnada tam buradan kuş çıkacak.
Ya durup dururken niye kuş çıkıyor öğretmenim ya?
Erman konuşmadan, kıpırdamadan ver şu pozunu oğlum artık.
Olmaz. Hadi o kuş gelip benim gözümü oyarsa ben ne yaparım? Kurulurum ya bu yaşta.
Yok, yok oğlum yapmaz öyle bir şey. Sakin ol sen, sakin ol, kıpırdama. Olmayacak öyle bir şey.
Abi kişi flaş patlatmayacak değil mi?
Yok, patlamayacak.
Ama bak demin yemin etmedi. Demin yemin etmedi. Ben böyle şeylere çok dikkat ederim öğretmenim.
Erman Kuzu yemine ne gerek var böyle bir şey için? Fotoğrafçı abi flaş patlatmayacağım diyor işte.
Olsun, olsun. Yani bu devirde insan babasına bile güvenmiyor. Ben babama bile güvenmiyorum ya. Daha yeni tanıdığım bir fotoğrafçıya nasıl güvenebilirim yani? Yani bazı şeylere dikkat etmek lazım öğretmenim. Ben floştan korkuyorum ya.
Fotoğrafçı bey ikimizden biri düşüp bayılmadan çekin artık şu fotoğrafı lütfen.
Bana bak. Sen tabi beni tanımıyorsun. Ben demokrat bir aileden geliyorum. Benim babam da çok muhafazakar bir aileden geliyor. Senin ağzını burnunu dökerim. Bak bu bilekler liselilerde bile yok. Eğer floşu patlatırsan ağzını burnunu dökerim fotoğrafçı.
Patlamayacak, patlamayacak, patlamayacak.
Nasıl duruyorduk? Böyle mi duracağız?
Düz dur oğlum, düz dur.
Şöyle mi duruyoruz?
Tam makineye doğru. Düz dur oğlum, duvara doğru yaslan şöyle bir.
Ay oh.
Çekiyorum.
Onu...
Üç, iki, bir.
Bir sıkı flaş yok demedim mi lan? Bir sıkı flaş yok demedim.
Hayır, hayır, hayır.
Erman, Erman yapma oğlum.
Yanlışlıkla patladı, yanlışlıkla patladı, yanlışlıkla patladı.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Öldürürüm seni, öldürürüm.
Pardon, affedersiniz. Sakin, sakin ol. Erman'cığım sakin ol, sakin ol, sakin ol.
İlkbahar yaz, sonbahar kış.
Demek babama fotoğraf çekilirken bile inme iniyordu o zamanlar.
Sen babanla alay edeceğine şu eteğin boyunu indir biraz. Köpek. Sağ ol abi. Sayende öpüz çocuklarımın yanında soytarı yaptın beni.
Ne güzel işte. Bol bol gülüyoruz. Kilo kilo pirzola yiyoruz. Senin o postacı maaşına kalsaydık pirzolanın yüzünü göremezdik damat.
Anneciğim çok doğru söylüyor Erman. Anne biz en son iki bin üç yılında pirzola yedik. Erman getirmişti, onu da parayla almamış, kurban eti kesilmişti, hediye etmişler.
Yazıklar olsun sana.
Misafir umduğunu değil bulduğunu yer Berin Hanım. Kusura kalmayın yani. Benim de böyle bir durumum var. Yani ben bu tarz bir adamım.
Ama çok istiyorsanız siz de bu mahallede birkaç yıl yaşadınız. Kasabın yerini biliyorsun. Gidin alın yani.
Öyle mi damat? Bu evin yarısı benim. Bir de üstelik kasap masraflarını mı karşılayacaktım?
Anneciğim çok doğru söylüyor Erman. Ayrıca da bu kadıncağız bir kuruş almadan yıllardır bizi evinde oturttuğu için domalıp kalkıp anneme dua etmemiz lazım.
Madem öyle benim fikirlerime senin de açık olman lazım. Bıyığım var anlatamıyorum. Diyorum ki satalım bu evi. Yarı yarıya paylaşalım. Herkes kendi yoluna gitsin yani.
Ay yani ne yani Erman, konuyu çarpıtma artık, tamam yeter. Nerede kalmıştık çocuklar? Gidiyordu Elif kanısını kara geceden geceden, sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar, inliyordu dağın ardı yasla her bir heceden heceden.
Bugün... Ee, ayın kaçıydı? Tamam oraya kadar tamam tamam öğretmenim çok teşekkür ederim. Ee, bugün yirmi üç Nisan. Ee, ni insan insan e, böyle güler yüzlü olmak zorunda ya hani.
Neşe, neşe dolu.
Ona nazaran söylüyor onu şiirde. Ee, diyor ki bugün, bugün ayın kaçıydı öğretmenim?
Nisan.
Öğretmenim itiraz ediyorum, ben şiir okurken kimse bana yardım etmedi.
Tamam etmeyin öğretmenim, abiye de mutlu olsun. Okuyacağım. Beni heyecan yapıyorum. Beni sinirlendirme. Türkiye'nin akarsuları, Türkiye'nin akarsuları, Türkiye'nin akarsuları, Türkiye'nin akarsuları, Türkiye'nin akarsuları. Türkiye'nin akarsuları, e, Türkiye'nin akarsuları Fırat'tır. Türkiye'nin akarsuları Murat'tır. Türkiye'nin akarsuları...
Ne diyorsun oğlum?
Bugün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Ne diyorsun? Nasıl şiir bu şimdi?
Bu şiir diyor ki Gunner. Öğretmenim, nanik yapıyor bana. Nanik yapıyor bana.
Yapmıyorum öğretmenim.
Böyle böyle yapıyorlar ya.
Tamam ben bakacağım onlara oğlum. Yapmayacaklar.
Onları söyleyin. Bir iki üç tıp. Bir iki üç tıp.
Tamam heyecanlanıyor çocuklar. Hiç hareket etmeyin. Hadi izleyelim bir daha.
Öğretmenim bak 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 bak. Defterin arkasından bana nanik yapıyor. Ben gördüm yani.
Ne oluyor sana be?
Bağırma lan! Bağırma lan!
Şş, sakin olun çocuklar, sakin olun.
Bugün yirmi üç Nisan. Okuş! Neşeli ol!
Tayfun gel sen benim yanıma otur.
Oturursun ümüğünü keserim senin.
Ne oluyor be? Oturacağım. Tayfun gel yanıma otur.
Defteri attı, kitabı attı.
Çocuklar, çocuk, hop.
Ne oluyor be sana?
Bugün yirmi üç Nisan.
Hop.
Ee, yirmi üç, bugün yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan. İnsan neşe doluyor.
Ondan sonra ağlıyorlar. Diyorlar ki eve komir gelmiş, komir taşımam lazım diyor. Ben gitmem lazım diyor. Annem diyor, babam diyor. İkide bir ağlıyorlar, neşeli oluyor. Bir dakika neşeli oluyor, ondan sonra ağlıyorlar. Bu kız yüzünden unutuyorum her şeyi ya. Bir oyun oynayacağım öğretmenim, bilmiyorum şiir.
İyi oyna bari hadi.
Eşimi seçeyim, eşimi seçeyim. Abiye. Küçük ev. Laura Ingalls, Laura Ingalls, kalerin kalerin kız kız kız.
Laura, Ingus, Laura, Ingus, Curling, Curling, Kiri, Mary, Kiri, Mary, Charles, Ingus.
Peri Meri, Keri Meri, Charles Ingalls. Bu kadar.
Bravo.
Hay! Ona bakarsanız ananız da ders gereçlerini yiyordu. <laughs>
Nasıl ders geçtiğini yiyordu ya?
Aa, iftiraya bakın, onu da yiyen sendin.
Evet bendim.
Ya öğretmenim, Erman patates baskısı yaptığınız patatesleri yiyor.
Ermancığım onlar çiğ oğlum. Hem de boyalı. Yenir mi hiç?
Ya kızım sen niye şikayet ediyorsun beni öğretmeni? Yani bırak hamur işi yemekten bıktım ya. En azından mideme bir sebze girsin ya. Niye gidip şikayet ediyorsun ki bir öğretmeni? Yapma. Yapıyorum yapıyorum öğretmenim.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Öğretmenim, Erman benim pamuk içinde yetiştirip beslediğim fasulyelerimi yiyor.
Ya sen nasıl bir kızsın ya? Mındır ediyorsun güzelim fasulyeyi. Yani şunların yanına biraz pirinç. Ya ne bileyim biraz da buğday atsan da onun kenarına da turşu koysak, yetiştirsek, ileride yesek ne kadar güzel olur biliyor musun abi? Devam et, getir böyle şeyler.
Alay geçiyor ya benden.
Aa, ah, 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 aman ne komik ne komik ya. Tamam yeter be, kesin be. Zaten müştaklarım açık. Adam gibi edecek beni işe gitmesem ya. Ben gidiyorum hadi eyvallah. Yediniz ya. Kapı çalıyor. Şemsiyeyi al, şemsiye burada durmaz. Kapının önünde şemsiye mi olur? Allah Allah ya. Kadın evine bak ya.
Günaydın.
Günaydın.
Ya gözünüzü seveyim Gökhan'la Seval. Çekilin, gerçekten çok sinirliyim yani. Hakikaten hiç çekemem sizi. İşe de geç kaldım. Gerçekten diyorum bak. Zaten cinnet doruklarında bayrak dikiyorum. Yani bunalıma girdim ben bu.
Merhaba Gökhan. Aa Gökhan'ım. Ne iyi ettin de geldin. Ben de tam da şu anda seni düşünüyordum.
Öyle mi? Ee, neden?
Bilmem. Yani öyle içimden geldi birden. Senin içinden gelmiyor mu öyle arada sırada? Bebeto suratlı.
<laughs> Anneciğim <laughs> lütfen elin el adamdan uzak durur musun?
Hmm. Ne yapayım abiye? Erkekler kızım otopark gibi hep önceden iyi yerler kapılmış oluyor. Ben ne yapayım? Senin kuzu hariç tabii.
Berin Hanım, kapı eşiğine baraj kurarken bir daha dikkat edelim. Bak temasta bulunurken dikkatli ol. Sana diyorum sana. Yüzüme bak, konuşurken bakma bakma bak.
<laughs> Aa, anneciğimin kusuruna bakmayın. Ee, kendisi şu sıralar moralman çok eksilerde.
Gökhan'cığım kapının eşiğinde durma. Ne gireceksen gir, bir şey söyleyeceksin de söyle, işe geç kaldım hadi.
Ee, aslında Erman abicim biz sabah sabah buraya sizi moralman eksilerden bir anda artılara fırlatacak süper bir haber vermeye gelmiştik.
Hayırdır lan, araba servisinden çıktı mı yoksa? Ne geldi fatura?
Yok Erman abicim, polisler hala arabanın diğer yarısını arıyorlar. Ee, banka soyguncuları bizi rehin almışlardı ya.
Evet.
Sonra arabayı lime lime etmişler. Ee, parçalarını da ormanın çeşitli bölgelerine gömmüşler.
Lime lime mi? Gökhan'cığım, kuzuların evine geldik diye lütfen ağzını bozma.
Aşkım ben şu anda coşkudan ve heyecandan ne dediğimi biliyor muyum? Kusura bakma.
Biliyorum hayatım ya, inan ben de şu anda o kadar heyecanlıyım ki.
Aşkım ben aylardır bu anı bekliyorum, bu anı.
Çok mutluyum hayatım.
Ben de çok çok seni seviyorum.
Aa, siz aranızda ne fısıldaşıyorsunuz bakayım öyle çifte kumrallar sizi. Hadi çıkar bakalım ağzınızdaki baklavayı da biz de görelim, duyalım neymiş, heyecanlandık biz de merak ettik.
Ee, şey e, Abiye Hanımcığım, e, Erman Bey e, Gökhan'a e, bu evi satmak istediğimizle ilgili...
Ay, resmen Seval hamile. Sevalcığım, Sevalcığım gel gel.
Yok biz, e, hayır biz... E,
Gel orada ışık yok, gel.
Şey, anneciğim.
Karanlıkta kalma, gel.
Hayır, gel.
hayır, e, hayır.
Yok.
Gelin içeri gelin, sen artık ayakta durma. Gel bakayım.
Ay, ke keşke ama ayaklarla mı giriyoruz?
Gelin. Ayak, ayaklarla gelin.
Gir gir fark etmez. Bak baba oluyorsun lan manyak, ne ayağından.
Ay yok.
Ay, abi ya.
Artık kendine iyi bakman lazım. Sen iki canlısın.
Ay bakın Abiye Hanımcığım, siz beni gerçekten çok <laughs> yanlış.
Bak Sevalcığım, dur bunu ben niye böyle yaptım? Şu minderi de arkana koy. Anneciğim Gökhan'ın arkasına da koyalım.
Koydum abiye.
Koy koy, helal olsun. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kedi oldun olalı ilk defa bir fare tuttun. Çocuk çalışıyor ya.
Çalışma derken... Aa, çalışma yok. Biz öyle bir çalışma içinde değiliz çünkü Seval o sizin sandığınız...
Yalnız Gökhan'cığım ben gerçekten postaneye geç kalıyorum. Geleceksin seni fiskiletin arkasında bankaya bırakırım. Hadi gel.
Aa, hayır hiç gerek yok. Ben kendim kendime otobüsle giderim.
Olur koçum, bizde ısrar var, teklif yok ona göre.
Sevalcığım ne olursun ayağını uzat bak. Sehpaya ayağını uzat. Gökhan'cığım sen de baş köşeye uzatın.
Ay Abiye Hanım biz...
Baş köşeye lütfen.
İnanılır gibi değil ya. Sen nasıl bir kadınsın ya? Yani ben yapsam şu evde çıngar çıkartırsın ama onlar geldiği zaman... Ya ama aferin bak. Sen de bak dikkat et. Sakın ağır kaldırma. İrik ki irik. Çok iyi geliyor.
Erman Bey, ya siz beni çok yanlış anladınız.
Ay abiye ben kapıdan girer girmez hissettim bu kızcağızın gebe olduğunu. Görmüyor musun? Yanaklar tombul tombul, şişmanlamış. Bacaklara bak, odunlaşmış, hatta keresteleşmiş.
Yok yok Sevalcığım, sen son zamanlarda bayağı bayağı bir kilo aldın. Baksana yanaklar yüz yuvarlak oldu.
Abiye görmedin mi? Kapıdan geçemedi, popo olmuş bu kadar.
Ay doğru, annem haklı, gerçekten hamile kaldığından beri de kendini bayağı bayağı bir saldın. Zaten önceden de pespayeydi, şimdi iyicene pespaye oldu.
Yani aslında Abiye Hanımcığım sizin o sandığınız şeyin Seval'le alakası yok yani.
Gökhan'cığım sen yanmışsın. Artık hiç boşayamayacaksın bu kadını, benden sana söylemesi.
Ne demek lan Seval'le alakası yoktu? Sen misin hamile yoksa? <laughs> Allah Allah ya, öyle bir adam ki ya. Seval ayakta çok durma. Bak şişer ayakların.
Ay. Tamam, uzat uzat ben dedim, uzatsın dedim. Bu saçlarını da kestir çocuğun çünkü şeyine, gırtlağına saç kaçıyor.
Boya moya yok bak. Boya moya.
Erman kuzu.
Abiye kuzu.
Ay, Erman. Erman o ne?
Jacuzzi.
Jacuzzi mi?
Ya kızım ben bugün ne yaptım biliyor musun? Pazara gittim. Zeytinyağlı kalıp sabun aldım bir kilo. Rendeledim buraya. Tamam mı? Seninle beraber jacuzzi fantezi yapmak için. <laughs> O yüzden biraz köpürmesi lazım. Bana müsaade et iki dakika, tamam mı?
Erman. Erman, Erman. Erman iyi misin? Erman iyi misin? Erman. Hak yap, hak yap.
İyiyim, iyiyim abiyim, iyiyim ya. İnanır mısın genzime fantezi kopuyu kaçtı. Ta şurama kadar geldi ya.
Ay Erman geçmiş olsun. Erman bu laylon mu?
Laylon.
Erman burada tutuşmayalım biz.
Saten bu saten, bir şey olmaz ki. Ben zaten tutuşmuşum anam, tutuşmuşum yavrum.
Ermancığım dur, tutuşmayalım. Erman.
Hortum nerede lan?
Ya içine kaçırdım. Allah belanı vermesin. Bir konuşturma beni ya. Şurada bir şey yapıyorum bak.
Erman, o çömmeli tuvaletteki hortum değil mi?
E bitti baktım yani kesiminde mi hata var diye. Çünkü çıkarmıyor ya. Tıkanıklık olabilir mi diye. Yok normal. Hmm. Demin niye o zaman boğdu? Ha. Aşağıya iyice itmem lazım ucunu ondan.
Erman arkam mı tutuştu? Arkam mı tutuştu? Mumlarda.
Aman kurban olayım hareket etme abi. Gözünü seveyim bak. Bunları böyle dizene kadar aklım gitti ya. Allah rızası için yapma. Sakın hareket etme. Oh tamamdır ya. İyice köpürdü sonra suyu bulamayız. <laughs> Hadi sen de şu üzerindeki fazlalıkları çıkart da gel. Hadi hayatım.
Bir dakika Erman. Sen nereden buldun bu fantezi kostümünü? Ben çünkü sonbahar kış kromasyonu için ilk defa görüyorum senin üzerinde böyle bir şey.
Hayatım bugün posta dağıtmak için Kadıköy'e indim. Kadıköy'e indim baktım yeni bir paşaj açılmış. Paşajın içerisine bir girdim. Yeni kostümcü dükkanını da gördüm. Hemen gittim aldım bunları. <laughs> Güzel olmuş mu Allah'ın seversen?
Aa, kim oluyor bu Erman?
Tanımadın mı?
Aa, Kenan Doğulu olabilir mi diyeceğim ama o da maske takınmıyor.
Ya ne alakası var kızım? Ya direttin bu adamı kafana koydun ikide bir Kenan Doğulu, Kenan Doğulu. Canımı sıkıyorsun bak benim ha. Hem bunun yıllarca dizisi oynadı hatırla. Hatta filmini bile çektiler. Fatma Girik Karaçadır'ın kızı İbrahim Tatlıses Sabuha yaptı.
Ses bu. Ceyar olabilir mi?
Ya Ceyhan niye kapkara giyinsin ya? Kızım e, Ceyhan kılıçtan dolanmıyordu ki, viskiyle dolanıyordu elinde. Hatırla. Hem bu adam bak iyi dinle. Sağa sola kendi ismini Z harfini yapıyordu böyle. Z, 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 Z diye.
Z harfi mi?
Ha. Bak şöyle alıyordu böyle geliyordu. Tam işte öyle çiziyordu yani kafasına göre.
Bir dakika Erman. Buldum. Zülfü Livaneli olabilir mi? Erman tutuşmadan, Erman tutuşmadan.
Tebrik ederim, tebrik ederim hayatım. Yani böyle bir pratik zekaya nasıl sahipsin? Ya ne yiyorsun, ne içiyorsun? Hakikaten merak ediyorum. Kızım ne alakası var? Yani Zülfü Livaneli ile dediklerimin ne alakası var?
O da Z, o da Z Erman.
E Z olacak diye onu mu demen lazım? Onu mu demen lazım yani?
Ah ben orada bir mantıksızlık yaptım. Çok özür dilerim gerçekten senden, senin yedi sülalenden çok özür dilerim Ermancığım. Çünkü Zülfü Livaneli, ha o da maske takınmıyordu, kalın çerçeveli gözlük takınıyordu. Ay çok affedersin, özür dilerim, mantıksız bir şey söyledim.
Kızım Zorro'yum ben, Zorro, Zorro.
Zorro mu?
Ne oldu? Çok mu Zorro'ma gitti?
Tamam kötüydü olabilir. Yani insan bu şeyin altında şey yapamaz. Bak şimdi ne görüyorum ben? Fazlalıklar görüyorum. Gözünü seveyim fazla zamanımız yok. Git üstündekileri çıkar da gel hadi.
Vallahi Erman benim can bu gece hiç fantazi yapmak istemiyor.
Abiyeciğim, bak hayatım. Ben zaten yarı olimpik bir organizasyona girişmiş bulunmaktayım. Yani sen beni gerçekten sinirlendirmeye başladın. Kızım bak tek başıma gittim ama gülleri aldım. Arkasından götürdüm mumları topladım. Mumlardan sonra gittim bir kalıp sabun aldım getirdim buraya rendeledim. Gittim bak bunları şişirene kadar bir yerim ayrılıyordu. Gözünü seveyim bana acı ya. Allah'ını seversen git çıkar şu üstündekileri. Yani beni sinirlendiriyorsun sonra da diyorsun ki Erman bana bağırıyorsun onu yapıyorsun bunu yapıyorsun. Ya Allah'ını seversen soyun gir şu küvetin içine.
Bravo Erman, bravo. Sana adeta yüreğimin bam telini inleten bir tınıda bir tebrik koyuyorum. Yollarıma döktüğün gül yaprakları şu an bir odun yaprağına dönüştüler sayende.
Hortumu ne diyor?
Ama işte jacuzziye zaafım var. Bunun da yani senden çok ilgisi alakası yok yani.
Hayatım bak, beni bak hakikaten sinirlendirmeye başlıyorsun. Bak bir ton tüp parası veriyorum ben burada. İki kere kaynattırdım bak yine soğudu. Bak yine bitiyor bunların kopikleri. Beni sinirlendiriyorsun. Yapacaksan yap, yapmayacaksan gidip çıkartacağım bunları ya. Nereden gittim aldım arkadaş ya?
Bana bak sen bana cevap verin. Sen o hortumu yıkadın mı? Ha? Üfürdüğün hortumu yıkadın mı?
Nasıl abiye? Allah'ını seversen doğru söyle. Jacuzzi'nin kopuyu biraz kaslarını gevşetti mi? Yani sinirlerin yerine geldi mi?
Ne kadar yerinde bir sual oldu bu Erman. Tabisi, tabisi sinirlerim yerine geldi. Şu an kendimi bir poğaça hamuru gibi hissediyorum. İki dişin arasına sıkışmış kalmış, kıpırdayamayan, çok tatlı bir şekilde nefes alamayan bir poğaça hamuru gibi hissediyorum. Erman, azıcık soğuk su dök.
He.
Ay.
Sıcaklaştı mı?
Ay. Ay Erman. Ay.
Baba.
Ay. Sağ ol Erman.
İyi geldi mi? İyi geldi mi?
Geldi Erman.
Güzel.
Ay.
Ah benim güzel abim benim.
Erman yeter artık üfürdeme şunu, kıpkırmızı oldu suratın.
Olsun abim olsun ya. Benim biricik sultanım hayatında ilk defa bir jacuzzi fantezisi istemiş kocasından. Yani kocasının bunu yapmak boynun borcudur. Yapmazsam vallahi sabaha kadar uyuyamazdım abim. Benim canım hakikaten sana feda olsun ya.
Ermancığım, benim canım da sana feda olacak birazdan, ne kadar güzel. Bayılırsam o da sayılırsın. Erman, Erman, keşke biz de değil, normal aileler gibi Otomatik motorlu jacuzzi'li küvetlere geçiş yapsaydık değil mi? Erman ne kadar güzel olurdu.
Ah keşke abiyem, keşke. İnanır mısın benim de istediğim oydu ama ne yapacaksın işte. Kısmet, kısmet.
Erman tası ver, biraz soğuk su ver. Ver. Ay ben buraya sıkıştım kaldım. Erman üfürdetme şunu.
İçme hayatım, kireçli mi olursun, içme.
Sağ ol. Erman, keşke biz de diğer çağdaşlığa geçmiş insanlar gibi doğalgaza geçiş yapmış olaydık da şu tepemizdeki duştan sınırsız sıcak su akıtaydık değil mi Erman? Böyle sıcacık suyun içine kakılıp kalmayaydık değil mi Erman?
Ah keşke abiyeciğim, keşke, keşke, keşke öyle şey. Ah! Ay burada ne var böyle? Ya görüyor musun abiyeciğim, yani iti an çomağı hazırla derler ya. Hani böyle bir şey konuşursun da olur yani böyle istediğin zaman. Şu elimde tuttuğum şeye bir bakar mısın? Küçükçekmece'de yeni bir hayat başlıyor. Doğal gazlı, yerden ısıtmalı, jacuzzi'li, ultra lüks daireler. Her ihtimale karşı huzur dolu bir ev. Allah'ın işine bak ya. Yani fırsat insanın ayağına gelir derler ya. Vallahi benim elime geldi.
Erman. <laughs> Bana şuradan bir de soğuk su verebilir misin Erman?
Biliyorum hayatım benim. Sana hararet yaptı anladım. Biraz daha kopuk yapayım öyle.
Erman köpük yapma. Erman boğuluyor, köpük yapma Erman. Erman. Teşekkür ederim Erman. Erman.
Ne yapıyorsun ya?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.